Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Tails of Iron 2 ile karşınızdayım. En son Cuma günü birim videosunu atmıştım. Orada oyunu oldukça detaylı inceleyip girmiştik. Bir rehber tadında bir inceleme yapmıştık arkadaşlar. Biri oldukça beğendiğimi söylemiştim. İkisi 28 Ocak'ta karşımıza çıkmış oldu. Ama size şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Biri mutlaka oynayın. O rehber videomuzda size oldukça yardımcı olacaktır. Arkadaşlar direkt ardından da 2'ye ben daha önce orada söylemiştim başlayacağımı ve oldukça da 2'ye devam ettim ve ilerledim arkadaşlar. Dediğim gibi bir oyun parasını yani 500 liraya 496 liraya her iki oyuna birden sahip olabiliyorsunuz. Bu da oldukça iyi bir avantaj. Yapımcılar güzel bir jest yapmışlar. Yani 2'yi çıkarmış ama abi bir de sen ben size ucuza uyguna veriyorum. En azından bu iki oyunu bir bütün halinde bitir diye bir şeyi düşünmüşler arkadaşlar. Bence de çok iyi yapmışlar diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hani bire yani merak eden arkadaşlar detaylı olarak o videoda ulaşabilirler. Ama 2 birin üzerine oldukça fazla şey eklemiş diyebiliriz. Özellikle arkadaşlar tüm ekipmanlar, spelllerin gelmesi, tuzakların gelmesi, grafiklerin falan bir tık daha iyi olması, ses efektleri falan zaten iyiydi ama bunun devamını getirmişler. Haritalar daha büyük arkadaşlar özellikle. Görev derinliği birazcık daha iyi. Boss çeşitliliği onun kadar var ama bossların dövüşme tarzı veyahut da zorluğu daha fazla arkadaşlar. Bu oyun daha zor, aklınızda olsun. Ama şöyle bir avantajı oluyor size: 1, 2 ve 3. zorluk olarak oyunu ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman da bunu değiştirebiliyorsunuz. Ben şu anda orta zorlukta oynuyorum. Orta zorlukta bile canıma okudu arkadaşlar <laughs> oyun, onu söyleyeyim. Oyunu çözmem birazcık zaman aldı. Şimdi detaylı rehber olarak birazdan gireceğiz. Hem inceleme tarzı hem detaylı bir rehber olarak yapacağız arkadaşlar. Sonra ufaktan bir fazla spoiler vermeden azıcık bir gameplay yapacağım ben. Ondan sonra videoyu sonlandırmış olacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi şeye çok bu özellikle bosslara fazla eğilmişler ve bu ekipmanı da bosslara orada adapte etmişler. Hatta direkt şöyle bir ben gireyim arkadaşlar. Menüler falan daha şık olmuş diyebiliriz. Haritaları daha enteresan olmuş şu şekilde artık kısa yol ışınlanmalar da eklemişler haritalara. Tabii haritalar biraz daha büyüdüğü için de ister istemez buna ihtiyaç duyulduğunu Oyun yani yapımcılar hissetmişler ve bu tek bir hamlede bulunmuşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Invent'e geleyim. Invent daha sade ve şık olmuş diyebiliriz. Şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Özellikle ekipmanlar oyunda çok çok önemli. Sizin taktiğinize göre ayarlamanız gerekiyor. Daha önceki sandıkları falan kaldırmışlar ama oyunu pause edip durdurduğunuz zaman da ekipmanları istediğiniz zaman değiştirip o zaman taktiğinizi yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir avantaj sunmuşlar. Çünkü bosslar harbiden zor arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Örneğin şimdi bakın şurada resistlerimiz var. İşte ağırlık, standart tüm bu fiziklere karşı fire, poison, elektrik, yani elektrik ve ice, yani buz arkadaşlar. Yani ateş, zehir, elektrik ve buz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle invent'e tıklayalım hatta. Şöyle bir gelelim. Örneğin şuraya geldik arkadaşlar. Yani herhangi bir burada armor'un defansına pek bakmamanız gerekiyor. Kesinlikle şu üstteki simgelere bakmanız lazım. Şu sarılar elektrik, şunlar buz, şu morlar zehir, şu kırmızılar ateş arkadaşlar. Boss'un türüne göre eğer kendinizi adapte edip ayarlayabilirseniz, örneğin bir ateş boss'u çıktı karşınıza, komple ateşe geçmeniz gerekiyor. Eğer geçmezseniz tek atabiliyor arkadaşlar. Yani oyunda oldukça zor. Bosslar da şimdi daha önce birdeki tecrübelerini ikiye aktardıkları için bossların challenge'ını birazcık daha arttırmışlar. İster istemez de sizi bu daha fazla zorluyor. Ama dediğim gibi çok zorlanırsanız da bir tık daha zorluğu geriye çekebilirsiniz arkadaşlar. Yine questlere böyle enteresan questler gelmiş. Arkadaşlar burada enteresan bir şey var. Gece gündüz döngüsü eklenmiş. Hatta bunda özellikle öbür RPG, hack and slash veya MMO oyunlarındaki gibi sistemini bunu adapte etmişler arkadaşlar. Bazı bosslar, bazı görevlerde size ister istemez bu yaratık sadece gece çıkabilir, bu yaratık sadece gündüz gezebilir veya işte nasıl diyeyim, bu iki döngü arasında geçiyor aslında. Üçüncü bir döngü pek göremedim. O yüzden yatağınıza yatıp ister istemez gece veya gündüz olarak savaşmanız gerekiyor o yaratığı karşına çıkması için. Şöyle bir bestiary eklenmiş arkadaşlar. Yaratık çeşitliliği oldukça fazla. Eğer bazı yaratıklara zorlanırsanız buradan taktiklerini bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada oldukça çeşitli yaratık grupları var. Daha öncekinden bayağı bir arttırmışlar. Özellikle çoğu zaman zaten bossları takip edeceksiniz. Örneğin bir boss'u 2-3, örneğin bir yere gittiniz, bir hayatın bir kısmını, bir yere gidiyorsunuz bir kısmını, bir kısmını, en sonunda da sağlam bir kapışmayla ufak bossları indirebiliyorsunuz. Ana büyük bosslar var. Bunun çeşitliliğini de arttırmışlar. Oldukça da challenge'ı da yüksek arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi ekipmanlarınızı Bu şekil ayarlayabilirseniz özellikle bu silahlar dahil arkadaşlar. Silahlarda da örneğin ateş boss'una bir ateş silahı çok az vuruyor. O yüzden buzla da geçebilirsiniz. Yani şöyle bir kötü eleştireceğim noktası var. Şu two hand 1'de çok önemliydi. Özellikle orada ben birçok boss'u bu silahla veya wrench'le hallediyordum. Ama bunda büyüleri ve bazı ekipmanları eklediği için ister istemez şu ikinci silah çok ikinci plana gelmiş. Yani bunu çok geliştirip buna materyal veya para harcamanıza bence pek gerek olmayabilir arkadaşlar. Zaten şu silahlarınız ve şu wrench oldukça iyi, işinizi görecektir. Sonra arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bakın sağ tarafta ateş, elektrik, buz ve zehir görüyorsunuz. Bunu oyun içindeki heykellerden karşınıza çıkarıp o güçleri size veriyor. Ve bazı gizli yerlerde onlara level aldırma taşları var. Ben sadece ateşi ve elektriği bulabildim. Zehri ve buzu daha bulamadım. Bir de arkadaşlar burada tuzakları koymuş. Hatta şöyle şu satıcıya bir geleyim. Şuradan bir gelelim arkadaşlar. Şöyle buy diyelim. Şimdi al item diyeyim. Mesela şurada tuzaklar gelmiş. Bu tuzaklar etkili. Özellikle taktiksel olarak bazı yani yanınıza her birinden birer tane alabiliyorsunuz. Bunları bazı satıcılar bir üst versiyonlarını da satıyorlar. Level 2'lerini. Şurada bu potlar eklenmiş. İşte antidot, işte fire'e karşı dayanıklılık, yanmalarınızı falan kaldırma. Çünkü arkadaşlar aşırı sizi en çok ilk başta çok zorlanacağınız, bayılıyorsunuz ve sizi şoklama, zehirleme, kusma yapıyor karakteriniz. Yanma ve çarpılma efektleriyle boss'un karşısında titremeye başlıyorsunuz. Alt tuşuna basıp karakterinizi açmanız gerekiyor. Bu da ayrıyeten bir zorluk yapmış oluyor arkadaşlar size. Görevlerde yan görevler çok çok önemli. Hatta onu demirciye doğru bir geleyim. Arkadaşlar şurada işte bu yan görevlerden şuradaki nasıl diyeyim hayat potlarınızı, yani şu üstteki yeşil barınızı buradaki karakterle arttırmanız gerekiyor. Şöyle bir geleyim. Arkadaşlar burada köyünüzü geliştirmeniz lazım. Bu çok güzel bir özellik olarak gelmiş. Burada tüm materyalleri size istiyor. Bunu ana görevlerden ve yan görevlerden toplamış oluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geleyim ben, yani satıcı, işte mutfak, burada ana yapı yeri ve demirci. Bunlar oldukça sizi uğraştıracak arkadaşlar. Yani şöyle tatlı bir şekilde uğraştırıyor. Yani siz görevlerinizi yaptıkça zaten onlar da ekipmanlarınız yerine gelmeye başlıyor. En büyük özelliklerden bir tanesi yenilerden böyle taşlar eklenmiş. Bu taşları buradan madenlerden topladığınızda buradan değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki altın karşılığında arkadaşlar. Yan görevlerden ilk biri de bahsetmiştim ben. Birinci oyunda altın çok çok önemli. Her şeyinizi onunla yapıyorsunuz. Craft sistemi çok değişmiş arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şimdi şöyle Ekipmanınızın tüm armor çeşitliliğini hemen ben çoğunu açtım. Bir tek şu kalmış. Burada ilk size beyazları vermeye başlıyor. Görevlerden, bosslardan falan. Ama sonra mavileri doğru güçlendirmeye başlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar sarıları. Sadece örneğin inventinizde beyaz var. Sizden örneğin şunu yapmamızı istiyor. Örneğin yapalım mesela bunu. Şöyle yapalım. Craft diyeyim ben. Bunu ekip veya aynısını diyebiliyorsunuz. Ben bunu şeye göndereyim. Bakın şu anda bir üstünü bana yapma hakkı verdi mesela. Örneğin şu üstü yapalım. Ben de bu armor yok. Bakayım var mıymış? Aa, bu armor bende varmış ama bunu yapmayalım. Şu mesela şu tip simgeler sizin inventinizde olduğunu gösteriyor. Bu armorları her bir şeklinize göre, her boss'a göre, her boss'tan da farklı güçlere göre. Örneğin şöyle çıkalım. Bakın şurada bir armoru 4'e falan bölüyor. Örneğin ateşi, zehri, buzu, ateşi ve elektriği gibi. Bunların tüm boss'ları kesip oradaki materyalleri toplayıp arkadaşlar bunların her birini hemen hemen yapmanız gerekiyor. Ama şöyle bir güzelliği oluyor. İlerleyen dönemlerde size ikili dayanıklılıklar veren armorlar açıyor. Yalnız şöyle bir detay daha vereyim. Örneğin arkadaşlar şu armoru giydiniz, sizin öbür dayanıklılığınızı düşürüyor. En büyük sıkıntısı oyunun o. Yani örneğin bir tane fire dayanıklılık giydiniz ama sizin bakın şurada gösteriyor buzu eksi 35 çakıyor abi. Mahvediyor yani. O yüzden bu dengeyi iyi kurmanız lazım. Boss'a göre o yüzden size ayarlamaya çalışmış. Ama böyle ikili armorlar, bazı bosslar ikili fazları var. Yani birisi elektrik, kimisi zehir falan. O zaman bu tip armorlara tabi ilerleyen dönemlerde geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdi ufak ufak onlara doğru geçiyorum. Hatta şunu bakın, bazı materyallerim eksik. Bazı bossları kesmem gerekiyor. Oradan size bunu zorluyor arkadaşlar. Range silahları oldukça iyi bir pozisyona gelmiş. Shield'ler de burada çok daha önemli olmuş. Çünkü dayanıklılığınızı çok arttırıyor burada shield'ler. Hatta şöyle bir göstereyim. İkili shield. Şurada en büyük shield'ler var. İkinci bir grup. Bir shield daha grubu var burada. Şöyle ikili shield'leri artık vermeye başladı. Hatta onu ben niye göremiyorum? Pardon. Şöyle yavaş geçeyim. Şurada mesela arkadaşlar. Bunlar oldukça iyi. Yani sizin dayanıklılığınızı falan çok arttırıyor. Fazla da eksiye düşürmenizi engelliyor. Mesela bir armor parçasını giydiğiniz zaman öbürküsü etkiliyorsa bile en azından iki parçalı dayanıklılık olduğu için bayağı bir kurtarıyor. Dediğim gibi arkadaşlar silahlarda ve armorda bunu dikkat etmeniz lazım. Range'de bir önerim var arkadaşlar. Düz range kullanmanız, yani düz silah. Herhangi bir ateş şu bu kullanmanızı hani ben nacizane fikrim tavsiye etmiyorum. Ben onlara çok performans almadım. Şu ilk açtığı silah arkadaşlar. Bu silah oldukça iyi. Düz fizik vuruyor. Tüm bosslara çalışıyor arkadaşlar.
O zaman da en büyük avantajı olmuş oluyor. Silahlarda bazen daha sıkıntı oluyor. Çünkü onların damage'ini biraz düşürüyor. Full fizik silahları ama range'de ben direkt ilk bana verdiği Iron Gun'ı kullanıyorum ve çok memnunum arkadaşlar. Bosslar da sizi emin olun ki kurtaracak range silahları. Onun mermisini de ortak yapmışlar. Artık bayağı bir işinizi görüyor diyebiliriz. Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Yani bunları bir anlattıktan sonra kalenin içinde arkadaşlar birkaç bir şey göstermem gerekiyor. Bu birçok her köyde şöyle tıklayayım. Örneğin şöyle geldik. Burada yatak simgesi yokmuş. Örneğin şöyle bir odamıza çıkalım. Şuna seyir noktaları. Şöyle sandıklar gelmiş. Bu sandıkları ara ara kontrol etmeniz gerekiyor. Buraya bir sürü ekipman getiriyor arkadaşlar. Sizin yaptığınız görevlere bakın. Böyle şeyinizi de fullleyebilirsiniz. Burada birçok yatak uyuma işareti gördüğünüz arkadaşlar bu şekilde yatıyorsunuz ve tüm skill barlarınızı dolduruyor arkadaşlar. Özellikle şu sağ taraf alttaki skill barlarınızı dolduruyor ve hayatınızı da dolduruyor. Dediğim gibi daha sadeleştirmişler bu hayat doldurmayı. Yalnız pot içme çok yavaş. Onu eleştirebilirim. Ama onunla galiba oyunun dengesini kurmak için yapmışlar. Emin olun doğru hamleler yaptığınız zaman hemen hemen çok şeyden kaçmış oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi görevleri mutlaka hiçbir görevi kaçırmamaya çalışın. Tüm görevleri, ufacık en küçük görevler dahi yapsanız arkadaşlar size mutlaka bir yerden bir eşya istiyor ve o eşyaları o görevlerden elde etmiş oluyorsunuz. Bazı görevler daha derinliklerde, örneğin haritanın daha derin alanlarında. Hatta şimdi şuradan şöyle geleyim. İlk göreve doğru azıcık ilerleyelim. Şuradan. Bir değişiklik daha söyleyeceğim arkadaşlar. O da çok güzel olmuş diyebiliriz. Şuradan şöyle geleyim. Örneğin şuradaki bu nasıl diyeyim, kuş yuvası mı diyelim, bir pano. Bu panolar arkadaşlar şuraya tıklayalım. Örneğin şuraya geldik diyelim, şu haritaya. Arkadaşlar burada bunları yanına ulaştığınız zaman bir görevleri yaptıktan sonra bir orada bir NPC beliriyor ve NPC bu kulelerin yanında burayı istersen tamir edeyim, burayı kullan diyor size arkadaşlar. Size belli bir para ve tahta karşılığında buraları açıyorsunuz. Bunlar ana görevler, yani yan görevler yaparken çok önemli. Çünkü bossları takip etmeniz lazım. Takip sırasında burada tık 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 ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da oldukça sizi görevlerde çok hızlı bir hamle yaptırıp hızlandırıyor. Bu da gayet iyi olmuş. Dediğim gibi ben şu şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Daha oyunun herhalde bir %50-55'inde falan olabilirim. Çünkü bayağı bir açmadığı nokta var. En son şuradayız. Bakın şuraları falan bana bir ana görevler şu şekilde işaretlemiş. Bunları bu şekilde. Arkadaşlar her köyde hatta şöyle bir tıklayalım T'den. Şuraya tıklayalım örneğin. Ana bölgelerinde Şuradan değil de şuraya tıklayalım. Ana bölgelerinde arkadaşlar mutlaka bir görev veren NPC oluyor. Ondan sürekli ara ara gelip görevleri yapmanız gerekiyor. Bazı boss simgeleri çıkacak haritanızda. O görev sizde olmadığı halde arkadaşlar o bossları bence yapmayın. Çünkü boşa uğraşıp çok az bir materyal veriyor. Ama siz o NPC'den görevi alıp da o takibi kullanmaya başladığınız zaman o zaman gerçek ödülünüzü alıyorsunuz. Hem çok yüksek altın hem çok güzel armorlarınızı ve silahlarınızı yapacak materyaller ve armorlarınızı yapacak blueprintler. Yani onların nasıl diyeyim şemalarını almış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz yani şöyle bir geçiş yapayım ben. Şurada azıcık bir gameplay yapacağım. En azından bunun dinamiklerini size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bunda dediğim gibi yaratıklar biraz daha agresif. Ama oynama stili aynı. Basılı tutması, düz vurması. Tabii şimdi bize bir görev veriyor. Bu ben de buraya ilk defa geliyorum arkadaşlar. Yani şu anda
The ranger was fueled by his fury, barely pausing on their journey for food or rest.
bizim Geralt konuşmaya başladı.
Arlo thought it almost matched his own.
Şimdi arkadaşlar şöyle atağımızı yapıyoruz. Yine atlamamız mevcut. Şu şekilde yine range'imiz var. Şu sol taraf arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4 tuşları ben atadım. Onları oradan kullanabiliyoruz. Özellikle bıçak bileme, aynı bu Souls-like oldukları gibi onlar eklenmiş antidotlar falan ama onları ben aşırı kullanmıyorum. Tek bıçak bilemeyi kullanıyorum. Ama şu sağ tarafı çok fazla kullanıyorum arkadaşlar. Siz vurdukça orası barlar doluyor. Ve boss'a bir daha bir hamle yapabiliyorsunuz. Yani boss'a veya yaratıklara vurmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir şey daha gelmiş. Özellikle kanca gelmiş. Haritanın bazı bölümünde parlayan kancalar göreceksiniz. Onlara ip atıp istediğiniz yere ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oyun içerisinde çok şey konmuş arkadaşlar. Şu şekilde yine bloğumuz var. Ağır atağımız yine var ama emin olun ki burada bu ağır atak çok işlevsiz kalmış. Yani öbürkülerden emin olun ki fazla bir ihtiyaç ben duymadım. Ama bir de birin ana temeli arkadaşlar o. Yine aynı bu içme şişelerimiz falan var. Burada arkadaşlar bu şişe doldurmayı böcekleri azaltmışlar. Daha çok meyvelere doğru yöneltmişler. Şurada her boss'tan önce falan bu tip bir NPC çıkarıyor. Bu size çok iyi şeyler satmadı. Şuna bir tane alalım. Yani iki tane yanımıza bileğime taşı alabiliyoruz. Tuzakları buradan tazeleyebilirsiniz. Size ara ara oyunun başında bu müthiş iş yapıyor. Size ara ara armorlar satıyor. Ama çok para istiyor bu. Oyunun başında paranız fazla olmuyor. Daha çok bosslardan falan düşürdüğünüz zaman da çok daha iyi olur. Bunun hepsini zaten oradan düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde biz devam ediyoruz. Şimdi bir bakayım. Şimdi haritayı bir açayım. Şöyle bir bakalım. Daha önce buralar ben ufaktan bir girmiştim buraya. Ama şimdi biz başka bir görev için buraya geldik. Şöyle bir ilerleyeyim.
Boss var galiba.
What once was a small village was now a foul, dark-winged base, with all they needed to launch attacks all across the north.
Ha, bunları şimdi arkadaşlar şu şekilde kırmızı yaparsak böyle hani kaçmanız gerekiyor. Ya taklatmanız lazım. Şöyle taklatacağız kırmızılarda. Şunlar da sarılarda peri. Tabi bunlar şimdi zombiymiş. Arkadaşlar bunun materyalini toplamanız lazım. Bizim eleman kapışıyor. Kimle kapışıyorsun sen? Şöyle bir devam edeyim. Şimdi görevi şurada gösteriyor arkadaşlar. Bu takiplikler çok rahat oyunun. Yani şöyle E'ye basarsak artık bu potumuzu dolduracak. Bunları tutmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü bazen bosslara geri dönmeniz falan gerekebiliyor. Aynı yolu geri dönüyorsunuz. Şimdi benim silahım bu yaratık grubuna çok uygun. Bakın çok yüksek vuruyorum.
The warden and the ranger fought tooth and paw, bow and blade, to drive back the bat filth.
Şimdi devam edelim. Çok tatlı bir grafiği var. Anlatım tarzı hani biri de bahsetmiştim. Oldukça benim hoşuma gitti. Yani oyun akıyor gidiyor. Şuradan bir hemen bir save atalım. Şimdi bir iz bulduk. Şimdi şuradan bir map'e bir gireyim. Şu tip görürseniz simge arkadaşlar bu evlerin içindeki uzantıları gösteriyor. Burada böyle ses zaman sağlam bir kapışma olacak demektir. Şimdi bakın şuna iki tane atıyorum. Bir tane E atıyorum. Bir tane zehir atayım ona. Bu buza karşı dayanıklıdır büyük ihtimalle. Bakayım ne vuruyor, görmedim boss ama. O bu beni şimdi öldürebilir. Çünkü zehir vuruyor. Örneğin şöyle bastık. Event diyoruz arkadaşlar. Bu sağlam. Yani benim bakın ne kadar antim. Hiçbir şekilde zehre dayanıklılığım yok. Hemen buradan zehir şapkası sarı almamış mıyım hiç? Bak hiç yapmamışım sarı. Neyse şu iyidir mavi. Şunu takacağım. Şöyle bir tane zehir varmış. Şu var. Şu daha iyisi. Şu her ikisine birden veriyor. Armor'u direkt zehir takacağız yine. Bir tane şurada varmış. Hem zehir hem lighting elektrik. Silahımız ateşti. Ateş bunlara yarar. Ama şimdi beni mahvetti arkadaşlar. Şimdi kaçmam lazım. Şimdi içme bayağı bir yavaş. Şimdi birazcık sağlam. Uf. Şey atıyormuş bu.
Şimdi bunu ben bir daha içeyim. Sürpriz oldu bu hıyar. Şimdi silah bayağı iş yapıyor. Şimdi biraz hayatım doldu. Onu silahla götüreceğiz. Bunu yiyebilirim. Evet. Bir ölüm vuruşu yapacağız.
Count Kazak had sent one of his strongest generals, Necromancer Guraz.
Şimdi bu neye vuruyor? Şimdi arkadaşlar tekrardan değiştiriyorum. Bunları yapmanızı öneririm.
His defeat would rob the bats of a great weapon.
Bu büyük ihtimalle buz. Yani bunları size mecburen taktiksel olarak hani değiştirmeyebilirsiniz ama arkadaşlar emin olun çok zorlanıyorsunuz. Yani böyle yapmanız çok daha iyi. Benim ikili nerede? Şu mavisi var. Neyse şu maviyi giyeyim ikili. Omuzluk kalsın. Şunu da şuna geçeyim. Şapka buz, şu buz, şu da buna buz koysak daha iyi olur. Evet. Şimdi benim hayat sıfır ama bir de zehir atalım ona. Oo şey yapıyor. Bu pek bir işe yaramaz. Çok fenaymış bu hıyar. Şöyle bir korunalım. 3 mermi kaldı. Şimdi onu bir bayılttım. Şöyle bir tane şey tuzak atalım. Bakın tuzak bayağı bir işe yaradı. Hayatım sıfır ama bir tuzak daha atayım. Şimdi biraz korunacağız. Şimdi şöyle bir kaçalım ondan. Bakın tuzağa girdi ve öldü arkadaşlar. Yani şöyle bir devam edeyim.
The warren was safe in rabbit paws once more.
Evet.
Grey Ears swore that if the Warden of the Wastes ever called for help, the rabbits would answer.
Evet.
Şurada herhangi bir şey yapmamışım. Geri dönelim. Hemen ufaktan bir size bir tek bir görev yapmak istedim. Şimdi şurada bir içme şeyi varmış. Şu varmış, güzel. Şöyle şişemizi dolduruyoruz arkadaşlar yine. Tabii böyle 2 saatte zor doldurur. <laughs> Çünkü hayatım çok fazla. Ben bayağı bir görevleri tamamladım. Hayat doldurma görevlerini. Biraz esire bağladım size ama. Şuna bir bakalım. Bir görev falan veriyor mu bu? Vermiyormuş. Ha sadece C'den buna koşma eklenmiş. Daha önce koşma yoktu. Bu kadar hızlı koşma yoktu. Böyle hızlı hızlı koşabiliyorsunuz. Herhangi bir şey karşıma çıkıyor. Bazen yolunuz çok dolu oluyor. Örneğin dönerken falan sizi hiç rahat bırakmıyor oyun. Bu şekilde de hani daha fazla spoiler vermiyorum. Burada yavaş yavaş bırakayım ben. Yani size ufaktan bir gameplay yapmak istedim. Fazla spoiler vermeden. Arkadaşlar dediğim gibi bu taktikleri falan uygularsanız bu oyunu keyifle oynayabilirsiniz. Dediğim gibi bir oyunun fiyatına iki oyun almış olduk. Hem 1 ve 2'yi. Ben emin olun ki arkadaşlar yani ilk oyun bir 14 saat falan rahat sürdü arkadaşlar. Bayağı bir güzel devam ediyor o. Bu da öyle olacağını tahmin ediyorum. Yani siz arkadaşlar bu ortalama 25-30 saat bu fiyata oyalayacaktır. Hem de keyifli bir zamanda geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burada yavaş yavaş videoyu sonlandırıyoruz. Kaliteli bir yapım, güzel bir yapım olmuş. Bence inşallah bu tip oyunların yine devamları gelir. Biz de böyle hem tatlı bir grafikle hem böyle güzel konularla hem de güzel gameplaylerle bu tip oyunları oynamaya devam ederiz arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Abone olup butonuna göz kırparsanız bir de mesajlarını eksik etmezseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.